Hikaye Günü'nden selamlar. Bugün Dostoyevski'nin bir deneyinden bahsetmek istiyorum size. Öncesinde minik bir video izletmek istiyorum. Dostoyevski sürgün yıllarında hapishanedeki bir köpekle insan ilişkileri üzerine gözleme dayalı bir deney yapar. Köpeği takibe alır ve yanından geçen her mahkumun köpeğe tekme attığını görür. İlginç olan köpeğin mahkumlardan kaçmaması ve yanına bir mahkum yaklaştığında otomatik olarak eğilerek tekme pozisyonunu almasıdır. Köpeğin her yanından geçen mahkum otomatik olarak köpeği tekmeler. Dostoyevski de bir gün köpeğin yanına yaklaşır ve başını okşamaya başlar. Köpek bir süre ona şaşkın şaşkın baktıktan sonra hızla yanından uzaklaşır ve acı acı havlamaya başlar. Önüne gelen mahkumun tekmelediği köpek o günden sonra Dostoyevski'yi nerede görse kaçar ve ona bir daha asla yaklaşmaz. Köpeğin tekme atanlardan kaçacağı yerde başını okşayan Dostoyevski'den kaçmasının elbet psikolojik bir sebebi vardır. Maalesef ki kötülüğü hayat şartı kabul etmiş canlıların sevgiyi, kardeşliği, paylaşmayı görünce çok büyük şaşkınlıklar yaşaması ve afallamasıdır. Ruhu kötüleşmiş bir köpek sevgiye açtır. İnsanlar için de geçerlidir bu. Bazen kötü davrandığınız insanlar sizi çok sever ve bazen iyi davrandıklarınız sizden nefret eder. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.